Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Poppy Playtime Chapter bir oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, ben korku oyunlarını hiç sevmem. Yani korkuyorum arkadaşlar. Bende ani pa pa pane atak var. Yani bir korku jumpscare falan geldiği zaman arkadaşlar inanılmaz korkuyorum. Ama bu oyunu deneyeyim dedim arkadaşlar. Ee, az videosunu izledim arkadaşlar. Yani ee, şu en son Huggy Wuggy'nin elinden anahtar çıktığı yerine kadar izledim arkadaşlar. Yani o elektrik sahnesine kadar izledim arkadaşlar. Ee, ondan sonrasını izlemedim. Hemen başlayalım. Arkadaşlar buralarda sesleri açamayacağım. Yani arkadaşlar e, şu an bu videonun gerçek sesi değil, burada da söyleyeyim. Ben burada sonradan ses veriyorum videoya arkadaşlar. Sesim tam iyi çıkmadığı için arkadaşlar. O yüzden böyle kasetlerde ses açamayacağım arkadaşlar. Ee, İngilizcem olsa size söylerdim. İngilizcem hiç yok. Devam edelim. Poppy. Acaba Poppy hangi birisi çıkarmış? Çok merak ediyorum. Ve Poppy buranın ilk oyuncağı. Evet, ağır. Boş boş bekliyorum. Evet arkadaşlar. Hemen de başlayalım. Poppy Playtime Chapter bir. Bu ne? Winter four. Ne diyorsun ya?
Elders two of three, hiç İngilizcem yok. Arkadaşlar şimdi de söyleyeyim. Bu Android telefonda oynadığım için kasmalar falan olabilir arkadaşlar. Bir de Chapter ikinin gelmesi için like elli like gelmesini bekliyorum arkadaşlar. Heh, başladık. Hemen şu kaseti alalım bir. Kaseti nereye takacağız acaba? Şu odada olabilir mi? Arkadaşlar buraları izlediğimi söylediğim için renklere hemen yazalım. Şimdi ne tam yazalım? Yeşil, yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Tamam, açıldı. Bu kaseti buraya takıyorduk. Buraya kadar izledim arkadaşlar. Çünkü imkansız çözemezdim. Şimdi bu bitene kadar sen öldün mü yavrum? Sapıtmayalım. Buranın üstünden zıplayacağım. Adam öyle yapıyordu da ben niye, niye altından geçiyorum acaba? <clears throat> Ben hangi kapıdan geldim acaba ya? Arkadaşlar sesim kötü olabilir. Evet arkadaşlar, birkaç gündür hatta haftalarca video çekemiyorum arkadaşlar. Bir problemlerden dolayı çekemedim arkadaşlar. Bu Poppy Playtime serisi arkadaşlar, oyunlar kasabiliyor. İkinci Chapter ikide hiç kasmıyor da Chapter üç inanılmaz kaç kasıyor arkadaşlar. Ben bilgisayara geçiş yaptığımda arkadaşlar Chapter üçü oynayacağız. O zamana kadar Chapter ikiyi yapacağım arkadaşlar. Hemen kolumuzu alalım. Gidelim. Kolda ne kadar garip ya. Şimdi geçelim. Tıkla. Arkadaşlar şimdi sol köşeyi görüyor musunuz? Sol üst köşeye yükleniyor diyor arkadaşlar. İşte oyunlarda böyle bir şeyler olabiliyor. Çok gecikmeler olabiliyor arkadaşlar. Hı, açıldı. O Guigi buraları da izledim. Şey yapımını biliyorum. Anahtar çıkacak. Arkadaşlar anahtarımızı alalım. Hemen kapımızı açalım. Hemen şuradaki şeyi çek. Tamam. Ama kırıl sana. Al. Buraya kadar izledim arkadaşlar. Buradan sonrasını bilmiyorum.
Arkadaşlar tam şu kapının orada videodan çıktım ve videoya başladım arkadaşlar. Acaba şuraya chapter ikide açılıyor mudur ya? Ya oynayıp göreceğiz artık. Ve benim sağ kolum niye yok? Oyunun ilk başından vermesi gerekmiyor mu? Atsana. Telefon basmıyor. Oyunum dondu galiba. Bassana. Alo. Evet arkadaşlar basmıyor. Heh. Açıldı. Ee, ok, ok, o kol neydi lan? Ben buraya girmek istemiyorum ya. Kap, kapı kapandı lan. Kle. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Of, kaç lan kaç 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 kaç. Arkadaşlar siz sesleri duyuyor olabilirsiniz. Ben sesleri tamamıyla duyabiliyorum arkadaşlar. Bu ne lan? Aldım. Ben bunu nereye koyacağım? Aldım da. Bu ne lan? Acaba bu maviye koyuyor olabilir miyiz? Ana gerçekten buraya koyuyoruz. Diğer renkler aşağıda mı? Ki ben hiç aşağı inmem. Atlamam da. Merdivenden bir ineyim, giriş var mı diye bakayım. Var galiba, şuraya hemen bir açayım. Açılmıyor ya. İlla atlamam mı gerekiyor? Zorla. Atlayalım. Şimdi diğerlerini arayacağız. İlki direkt buradaymış, çok iyi. Sarı da hemen şu üstte. Şimdi kırmızı mı kalmıştı? Heh. Kırmızı nerede? Arama işlerinden hiç sevmiyorum ya. Saatlerce arasam bulamam ya. En sonuncu, en zor yere saklıyorlar ya. Nerede olabilir ya? Bu şu sandım yerdeki peluş oyuncak. Nerede bu ya?
Böyle aralara da koyabiliyorlar. Oyun ışığını biraz arttırayım. Bu ışık mı oluyor ki? Işık olmuyor bence. Işık galiba. Bilmiyorum. Açalım işte ya. Işık değil galiba. Keşke İngilizcem olsa. Benim ışık da full. Şunları bir kaldıralım ya. Boş işler. Hı. Şimdi oyun bir... Aa çok kastı, çok kastı. Şu ne? Şey kırmızı şey sanıyorum ya. Acaba şu yıkılmış bir şeyin... Acaba onları yerleştirdikten sonra buraya mı giriliyor? Öyle oluyorsa çok güzel olur. Çok severim aralara girmeyi. Kapkaranlık. Buraya giriliyor mu? Bir zıplayayım bir bakayım. Aa, kaset ne alaka ya? Kaset ne alaka ya? Ne aradım ne çıktı? Buradan giriş varmış ya. Nerede olabilir ya? Şu kapıyı bir açayım. Evet, şimdi geldik zorunun zırt dediği yere. Nerede bu ya? O ne lan? Cidden o koya koya oraya mı koydu? Dur lan, şuradan alınıyor olabilir. Heh. Öf, saatlerce bunu aradım ya. Şu kapıdan girelim. Şu aldım kaseti şuraya takmayayım. Uğraşamam. Koydum. Şunları da koydum. Ha. Bu ne lan? İlerideki kırmızı kolum mu benim? Sağ kolum mu? Evet lan, sağ kolum. Sağ kolumu ver. Sağ kolumu üste mi götürüyor cidden? Aa, kafama düşüyordu. Ben bunu nasıl alacağım? Cidden sağ kolumla. Hu hu. Şimdi sıkalım. Silah sanki ya. Açılsın. Yine yükleniyor tuşu geldi. Of. Açıldı. Burada niye eğiliyorum lan? Niye kapı tam açılmıyor? Cidden gidecek miyim? Of.
Ne yapacağım ben burada? Ee, buradan çıkılmıyor mu? Şu ilk de bir yer görmüştüm. Acaba orası olabilir mi? Bu yer. Lan niye takılıyorum ben ikide bir? Evet, bir şey yapacağız ama ne? Buradan da gidelim. Buradan, ah buradan çıkılıyor lan. Çıkalım bir. Ama burada güç kaynağı var, al. Bu aradan gitsek, oraya şey yapsak, oraya gitsek. Buraya değiyor, tamam. Oldu mu? Tam bir dehayım ya. Bunlar niye hareket ediyorlar? Hadi ya. Hı. Niye bu kadar yavaş? Of, git hadi. Bunlar ne ala? Of. Ani pa pane atak diye bir şey var. Bunlar ne lan? Oyuncak mı? Allah Allah. Çalıp çalıp duruyorlar. Siz duymuyorsunuz arkadaşlar. Hmm. Tamam, açalım. E, niye açılmıyorlar? Açsana. Ya of. Bir şey arayacağım şimdi. Ne bulabilir ki? Açıl işte. Niye beni uğraştın? Arkadaki merdivene mi gideceğiz? Belki şu kollardır. <laughs> Yok. Değillermiş. Merdiveni çıkalım. İnşallah burada bir şey yapabilirim. Evet. Tamam, elektrik çözeceğiz yine. Ana ben niye gidemiyorum? Yanlış bir şey mi yaptım acaba? Bunu mu çekecektim? Evet, şimdi nasıl yapacağız? İlk şundan mı başlamamız gerekiyor galiba? Hmm, takıldık.
Nasıl yapabiliriz ya? İlk bundan başlasak şöyle. Tamam. Tamam. Acaba karşıya geçmek için zıplamayı mı denesem? Zıplamak da tehlikeli. Aa, aklıma bir şey geldi. Dur bunların hepsini bir çözelim. Çözelim. Şunu da çöz. Fon kastı çöz. Tamam. Şimdi zaten orayla işim kalmadı. Çek. Çeksene şunu. Ya çek. Aa, ne kadar şeyimiz. Ay. Şimdi şimdi deneyelim. İlk bundan mı başlasak? Şöyle başlayalım. Bunu yapalım. Şimdi gidelim. Oldu mu? Ah, başından beri ne kadar salağım ya. Atlayalım hemen. Ne oldu lan? Niye yavaşladı? Oyunum mu dondu? Ne oldu? Allah Allah. Kalp atışları atışları geldi. Kolların ışıkları niye yandı? Kolları mı çekeceğiz? Tamam yapalım dayı. Bu ne oğlum? Biz ne yapıyoruz lan? Ne lan bunlar? Lan bunlar ne yapıyor oğlum? Bu ne lan? Ayşe'nin işleri mi var? Kafamı araya koyuyorum. Kapat. Kapat hadi kapat. Ay ne kadar tatlısın sen. Anladım. Ya kapanıyormuş. Niye söylemiyorsunuz ya? Sen, sen de şunları mı kapatıyorsun ha? Beni korkutabileceğini mi sandın? He? Bunlar ne olacak lan? Biz niye böyle bir şey yapıyoruz? Bu şey niye kapanmadı? Sen de ne yapacaksın? Sıkıştıracağım mı? Aa, garip bir yöntemi var. Lazer. Şimdi de oyuncağı bek. Ben niye oyuncağı aldım? Oyuncağı ne yapacağım? Oynayacağım mı ben? Ben ne yapacağım? Götüme mi sokacağım? Tövbe estağfurullah. Ben oyuncağı cidden niye aldım?
Şu kapıyı açmak için mi? Ben ne yapabilirim ya? Bu da mı oyuncak ya? Burada bir işaret buraya koyuluyormuş. Evet, yükleniyor. Heh. Uzun sürmedi. Buraya mı gideceğim? Buraya mı? Ama ben buraya gitmem ya. Bu ne? Kara delik gibi. Işık geçirmiyor ya. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed. Ha, baba. Baba kaç lan kaç. Bu ne? Bu ne lan bu ne? Bu ne? Aa. Allah geliyor lan. Aa, lan. Aa, bu ne? Bu ne? Ben bundan nasıl kaçacağım? Acaba onu dolandırıp acaba nasıl kaçacağım ya? Of. Bulmaca da bulmaca. Hiç sevmiyorum ya. Of. Bu alam. Yanlışlıkla fotoğraf çektik. Videonun içinde yaptığım şeye bak ya. Of. Kapat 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 şunu ha. Bu muydu lan kamera? Bakalım. Aha buymuş, evet. Hı. Oo, ne kadar yakışıklıyım. Arkadaki duvarı kardeşim yaptı, onu alınmayın. Sonradan daha iyi bir duvar arka plan yaparız. Evet arkadaşlar, yakışıklı mıyım? Buradan nefes almak bok gibi ya. Biraz daha büyüteyim mi? Yok. Arkadaşlar. Ona oha. Arkadaşlar bunun kamerası tam üstte olmadığı için, yanda olduğu için arkadaşlar beni oyun oynarken parmağım gözüküyor ve uf, ben tam ortada gözüküyorum oyun oynarken. Ve bu da öldüm, oyun açılmıyor. Ne yapacağım ya, oyuna çıkıp tekrar mı girsem ki?
Heh. Bu ne, bu ne, bu ne lan? Bu ne oğlum? Bu ne lan? Ne oldu az önce lan? Oyun niye o kadar? Geldik zornanın zırt dediği yere. Şimdi başlayalım. Korkudan altıma sıçmıyorum. Parmağım gözüküyor ya oyun oynarken. Girsen. Tamam, şimdi kaçalım. Nereye kaçacağız? Burada açık kapı var. Oraya mı gideceğiz? Olabilir, mantıklı. Buradan hemen gidelim. Ben daha nereye gideceğim? Oğlum niye ayak sesleri var lan? Hayır bin nas, o ne ya? Üf, kaç kaç kaç. Nereden gideceğim? Buradan gitmeliyim bence. Evet, hemen buradan gidelim. Aman! Oh! Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed. O neydi lan? Oyunda jumpscare mi varmış? Aa, altıma sıçtım. O neydi ya? Ben oynamak istemiyorum. Ben korku oyunlarından korkuyorum ya. Arkadaşlar ben video iz, izleyeyim ya. Evet arkadaşlar, video izleyip geleyim. Evet arkadaşlar, videolar izledim. Tam bir saat sürdü. Ezberlemem arkadaşlar. Bundan önce çok kez denedim. Çok kez de öldüm arkadaşlar. Tam bir saat sürdü arkadaşlar. Şimdi yapabilirim diye düşünüyorum. Bunu çağıralım. Hugu bugi bugu bugi. Şimdi video izlemeden imkansız yapamazdım arkadaşlar. Adam buradan aşağı iniyor. Normal bir şey. Sonra buradan Hugu Bugi geliyor. Takıldım. Buraya dönüyor. Buraya dönüyor. Aşağı iniyor. Evet. Buradan aşağı mı iniyordu tekrar? Kayıyordu. Tam bu taraf. Heh. Yapıyorum.
Hadi. Evet, buradan gidiyordu. Buradan şuradan aşağı iniyorduk. Buradan devam. Şöyle. Açıl lan, açıl, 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 açıl. Tamam, koş. Koş, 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 koş. Koş, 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 koş. Buradan aşağı iniyorduk. Sonra ne yapıyor? Adam tam buraya geliyordu. Şunu çekiyordu. Huggy Wuggy ölüyordu. Allah rahmetine kavuştu. Evet arkadaşlar, nefes alıyorum. Ben böyle size de- dediğim gibi arka plandan anlatıyorum. Burayı da yine özetten geçeyim. Arka plandan anlattığım için arkadaşlar, ama o sahnede o kadar nefes nefese kalmıştım ki. Devam edelim. Evet arkadaşlar. Şimdi gidelim oraya. Ay, gidelim. Bunlar ne oğlum? Hepsi run ne lan? Koş. Run koş demek de niye run diyor? Ya ben ev türlü bir şeyleri sevmiyorum. Ya hemen çık buradan, git gidek ya. Paranormal olaylar oluyor hep şöyle bir evlerde. Oyun yine kasıyor. Çok özür dilerim arkadaşlar. Android'den oynadığım için. O kapı. Cidden kapı. Ben bunu çekip bir şey yapabiliyor muyum? Yok. Çekilmiyor. Bu ne lan? Kesin paranormal bir olay olacak değil mi? Yok, ben bunu açmam. Ben bunu açmam. Hadi görüşürüz. Bu videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakmayı unutmayınız. Ve görüşürüz. Bakacağım. Allah. Böyle şeylerle gelmeyin bana ya. Ne diyorsun lan? Oldu, niye farem kayboldu? Ne, chapter birin sonu mu? Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Çok kısaymış. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Chapter ikinin gelmesi için elli abone gerekiyor arkadaşlar. İnşallah gelmez. Korkuyorum arkadaşlar. Korku oyunu oynatmayın bana. Hiç sevmiyorum. O zaman görüşürüz.